Ben Beyran. Bugün sizlerle birlikte bir inşaata gireceğiz ve bunu videoya kaydettik. İnşallah beğenirsiniz. Yavaştan inşaata doğru geçelim. Ha bu arada e, yanımda Berat var.
on bin abone atın.
E, kamerada da Doğukan var.
on bin like atın.
Hadi gel abi.
Arkadaşlar beni çekin. on bin like atmazsanız hepinizin ben
Ha, on abonesi var.
Arkadaşlar, arkadaşlar on bin like gelmezse e, on
on bin abone istiyor.
ben sizin şeyinizi
bin arkadaşlar beş bin like gelirse bu videonun devamını da getiririz.
Arkadaşlar inşaata gidiyorum. Ben ben ben
Arkadaşlar inşaata giriyoruz yavaş yavaş, çok sessiz.
Beni göster, beni göster.
Hadi. Yürü.
Beni göster lan.
Tamam.
Bana dön. Bam bili bili benim bam bam bam. Bam bili bam bili bili bam bam.
Artık aile senin ananı bacını karını kızını teyzeni.
Aman vurdular. Bu kez gerçekten yukarı çıkalım mı? Bak. Gerçekten çıkalım mı oraya? Götünüzü yiyor mu? Hadi lan.
Yani <laughs> tamam hadi çıkalım bari.
Hadi lan. Oğlum bu video
Kanka güzel çekiyor mu?
güzel çekiyorum. Bak bu videoya bin like gelsin, kendimi onlara dövdürürüm.
Hatta aşağı atalım. Ne bileyim. Artık. Bak ölüm, ölüm, ölüm.
Böyle yapayım kaçarsa.
Ya kalbim çok dengesi.
Arkadaşlar şimdi yavaştan yukarı. Şimdi bir göt bulduk kendimize.
Bir yer bulduk.
Şimdi bak sen beni.
Berat arkasından git.
Gibi dursanız. Gel lan beni göster adam.
Hadi yürü Berat. Aranızda kadar. Oğlum şurada şuradan sesler geliyor bir saniye.
Bak hala arıyor Ben yukarıdan da
Oha, üç. Kanka bağırın abi çıksın onu çekelim.
Arkadaşlar. Abiler hadi gelsenize.
Allah geliyor mu? Ne?
Geliyor da geliyor.
Aa, baba baba abim.
O tombik abi geliyordu. Yemin ediyorum şöyle geliyordu la.
Bir bize bakan mı? Daha yeni bizi yakalıyor mu geliyor?
Hı hı.
Bana ver, bana ver. Bu kez ben kamera.
Dur oğlum kameraman benim. Her gün kamera benim.
Bak abi bak. Bir like geldi önceki videoya biliyor musun?
Bir saniye.
Bunun videosuna.
Yürüyün giriyoruz yine.
Videoda mısın?
Evet.
Kafamı çekme lan piç.
Adam tüfeği mı çekiyoruz lan?
Yok lan.
Allah'ım.
Hadi bakalım. Sopamızı da alalım elimize.
Allah Allah. Adam kafasına.
Kanka eline birinin sopası olması lazım. Mal sopayı oraya fırlatacak.
Sanki orayı var. Daha çok yalan. Abi mesela çatışmaya devam ediyoruz.
<laughs> Ne, ne oldu lan?
Attı geldi.
<laughs> Ne, ne yaptın lan?
Hoş.
Attı.
Tencere vardı ona gitti.
Yemin et.
Ebesinin kapısına yakalarlarsa sikerler.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz inşaatçı dayanabilirsiniz. Benim inşaatçı dayanabilirsiniz.
Arkadan da kontrol edin.
Yakında bakın bakın. Abilere bakın. Çatışmaya bakın bir daha. Arkadaşlar beni gösterir misin? Göster beni. Az sonra şimdi yeniden çıkacağız ama biz gerçekten üst katı gezeceğiz mi? Abiler az sonra üst kata çıkacak.
Onu üşüyeceğim ben.
Üst kata.
Çekme ha.
Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar biz yavaştan gidelim. Oğlum var ya, videoya bir beş bin saat gelmesin o bildiğinizi keserim.
Arkadaşlar bir like gelirse bu inşaattan kendimi aşağı atacağım.
Hadi. Hadi hadi yürü.
Abi.